Devam edelim, Ağrılı Gülnaz Uskun'un başarı hikayesine geçelim şimdi. Gülnaz kızlar okumaz görüşünün kurbanı olacakken beden eğitimi öğretmeninin yeteneğini fark etmesiyle adını atletizm şampiyonları arasına yazdırdı. Başarısı kız çocuklarını okutmak istemeyen köydeki diğer ailelere de örnek oldu.
7. sınıftaydım. Beden eğitimi hocam yardımcı oldu bana. Dedi ki burada yani iyi koşanı ilçeye götüreceğim. Orada da yarış koşacaksınız. Yani nasıl yarışın daha ne olduğunu bilmiyordum.
Yarış ne demek, yarışmak ne demek bilmiyordu. Köyde yaşıyordu. Ülkesini tüm dünyada temsil etmek belki hayal bile olamazdı onun için. Ama Gülnaz başarıların en büyüğüne imza attı. Ağrı'nın Kardeleni liseler arası cross şampiyonası birincisi.
Hem sporumu yapıyorum hem okulumu okuyorum. Diğer ailelerinde kendi çocuklar, kız çocuklarını okutsun.
Bizim kız okumadı da ne oldu? Bak yuva kurdu yuva, torunlar falan.
Gülnaz Uskun 17 yaşında, lise son sınıf öğrencisi. Ağrı'da doğdu.
Biz 5 kardeşiz. 3 kız, 2 erkek. Babamgil de köydeler yani orada çiftçiler. Öyle geçiniyoruz.
Başarılı bir öğrenciydi Gülnaz ama doğuda hakim olan kızlar okumaz görüşü onun ailesini de etkilemişti.
Ortaokulu bitirdi işte. Kız kısmına daha fazlası ne gerek? Eski köye yeni adet.
Benim ailem de ilk önce istemiyordu okumamı. Şimdi çok memnunlar.
Avrupa Birliği ortaklığıyla Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yürütülen kız çocuklarının okula devam oranlarının artırılması projesi sayesinde kaderi 7. sınıftayken değişti Gülnaz'ın. Beden eğitimi öğretmeni Ramazan Yardımcı yeteneğini fark edip onu yetiştirdi. Sonra da Ağrı'daki atletizm seçmelerine yolladı.
Dedi ki burada yani iyi koşanı ilçeye götüreceğim. Orada da yarış koşacaksınız. Yani nasıl yarışın daha ne olduğunu bilmiyordum.
Gülnaz Uskun'u bu kapsamda spora kazandırdık.
Ailem ilk önce yani nasıl bir iş olduğunu bilmedikleri için yani ilk önce biraz karşı çıktılar. Tabii ki hocalarımız gelip ailemle konuştu, anlattılar. O da zamanla yani şey yaptı, izin verdi benim okumama.
Ailesinin de ikna olmasıyla başarıdan başarıya koştu. Türkiye birinciliğinden sonra 2014'te İsrail Tel Aviv'de yapılan Dünya Liseler Arası Cross Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı.
Orada dünya şampiyonu olarak ülkemize geri döndü. Gülnaz Uskun dünya şampiyonu oldu, birinci oldu.
Hedefim önümüzdeki olimpiyatlarda orada da başarı elde etmek istiyorum. Türkiye'yi çok iyi bir şekilde temsil etmek istiyorum.
Gülnaz Uskun bakanlık projesiyle okula dönen 8 bin kız çocuğundan yalnızca biri ama başarısıyla nicelerine örnek olacak. Zaten hedef de 2017 Mayıs'ına kadar 10 bin kızı yeniden okullu yapmak.
Okuması şimdi köyde çok etkisi oldu. Herkes şimdi kendi çocuklarını okutmaya gönderiyorlar. Spora yönlendiriyorlar. Okumasaydı da bir şey, o da benim gibi köyde kalırdı. Hiç ne yapardı? Bir şey de yapamadı.